Merhabalar, Serpilin Lif Sepeti kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere oldukça güzel görüntüsü, çok şık, çok zarif, güzel bir model anlatımı yapacağım inşallah. Modelimiz görmüş olduğunuz gibi üç renkte oluşacak. Kırmızı, yeşil ve beyazımızla öreceğim modelimizi. Hemen tığ numaramı da belirteyim başlamadan önce. yedi numara bir nokta üç milim. Bu şekilde şimdi hazırlıklarımı yapıp hemen başlayacağım örmeye. Hepinize şimdiden kolaylıklar diliyorum. Öncelikle tabanımızı yapmaya başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekerek yuvamızı oluşturuyorum. Daha sonra ilmeğimizi genişletip birinci fıstığımızı yapıyorum. Normal düz yıldız taban yapacağız. Öncelikle bir fıstık yaptım. Bakın kapattım zincirimizi, iki tane çektim. Daha sonra yuvamızın içerisine ikinci fıstığımızı da yapıyorum. Bu şekilde altı tane fıstık yapacağız yuvamızın içerisine ve e, tamamlayıp geleceğim. altı tane fıstığımızı oluşturdum. Hemen ilk fıstığın tepesine sabitledikten sonra ilmeğimizi genişletip buraya bir tane fıstık yapıp kapatıyorum. Sonra tepesine bir, dibine ikinci fıstığımızı yaparak ikisini bir kapattım. İki zincir çekiyorum. Hemen diğer fıstığımızın tepesine geçerek aynı işlemi burada da yapıyoruz. Önce bir tek fıstık, sonra da ikili fıstık yaparak ilk sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Sıramızı bitirdik. İlk başladığım noktayı sabitledim. Hemen tekrar bulunduğumuz yere bir fıstık yapıp kapatıyorum. Sonra da tepesine bir fıstığımızın dibine ve yanına üçlü fıstık olarak topluyoruz. Daha sonra artırmamızı yapıyorum. Hemen tepesine bir, dibine bir, ikili artırmamızı yapalım. Bu şekilde bakın. Sonra iki zincir çekip hemen diğer dilimimize geçiyoruz. Normal düz yıldız taban, bildiğiniz bir taban ama başlangıcını yine sizinle birlikte yapmak için yine bu şekilde gösteriyorum. İkinci sıramız gördüğünüz gibi önce tek fıstık, sonra üçlü fıstık, sonra da artırma fıstığımızı yaparak devam ettik. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Her sıramızda sonunda dilimimizin artırmalar yapacağız. Başında önce bir tek fıstık, sonra da üçlü fıstıklarla devam edeceğiz. Ee, bu şekilde Lifimizin tabanını oluşturacağız. Toplamda on sıra olacak. Bu yatay fıstığımız on tane olana kadar, yani toplam on sıra olacak şekilde tabanımızı örelim. Ben de tamamlayıp geleceğim. Evet, görmüş olduğunuz gibi bakın tabanımızı ördüm. Kenarında kenar çerçevesini yaptım. Tabii bir bölümünü bıraktım. Onu sizinle birlikte yapacağım. Öncelikle şöyle bir tabanımıza bakalım. Bakın. Şöyle sayalım. iki, dört, altı, sekiz ve on. on tane yatay fıstığımız olana kadar ördüm. Toplamda on sıra olarak tabanımızı ördük. Kenarına da bakın böyle bir kenar çerçevesi yapıyoruz. Şimdi onun da nasıl yaptığımı anlatacağım. Şöyle orta kısımdan başlıyorum. Şu geçiş kısmını sizlere göstermek için. Öncelikle şöyle bir aşağı bir ineyim. Sizler böyle orta kısmından herhangi bir diliminizin herhangi bir noktasından sabitleyin. Diyelim ki buradan ipinizi sabitlediniz. Öncelikle bir fıstık buraya, bir fıstık yanına, üçer batımlı yapıyorum fıstıkları. İkisini bir kapatıyorum. Bakın bu şekilde. Sonra tepesine üç zincir çekip bir tane küçük tomurcuğumuzu yapıyorum. Daha sonra dört tane zincir çekiyorum. Ben fıstık boyuma göre dört tane iyi geliyor. Dibine indim bakın. Sadece bir tane yapıyoruz burada tomurcuğumuzu. Şöyle bir zincir çekip sıkılıyorum. İndikten sonra sonra tekrar biraz fıstık boylarını uzun yapın burada. Kısa çekerseniz güzel olmaz. Bir tane fıstık yaptım bakın aynı noktaya. İkinciyi de yanına yapıp ikisini bir kapatıyorum. Sonra tekrar üç zincir çekip tepesini tomurcuğumuzu yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çekip tekrar dibine iniyorum. Bir zincir çekip sıkılıyorum. Bakın. Her fıstığımızın tepesine böyle tekli tomurcuklar yapıyoruz. Şimdi şuraya geçişini göstereceğim. Dilim arasında. Tekrar bulunduğumuz yere bir fıstık yapıyorum. Bakın bu geçiş kısmında bu fıstığın tepesine değil de ortaya bakın boşluğa yapacağım. İkinci fıstığımızı. İkinci fıstığımızı yaptım bakın. İkisini bir kapatıyorum. Tepesine hemen tomurcuğumuzu yapıyorum. Sonra zincir çekerek dibine iniyorum. Bakın. Şimdi bulunduğumuz yere aynı boşluğa bakın. Tekrar bir fıstık yapıyorum. İpimizde düğüm geldi. Onu hemen açıp geleceğim. Kusura bakmayın, videoyu kesmek zorunda kaldım. Hemen ipimizi açtım. Bakın buraya birinci fıstığımızı yapıyorum. Kapatmadan diğer fıstığımızı hemen diğer dilimin bakın başına değil de hemen yanına fıstığımızı bu noktaya yapıyoruz.
Ve ikisini bir kapatıyorum. Bakın geçişimiz böyle oluyor. Bu ortaya e, fıstık tepelerine batmıyorum. İki tarafta da, bu taraftan da inişte ortaya batıyorum. Bu taraftan çıkışta da yine ortaya batıyorum. Sadece bu şekilde geçişimiz. Hemen tekrar tepesine tomurcuğumuzu yapıp zincirle dibine iniyorum. Bu şekilde geçişimizi böyle yapalım. Bakın geçişlerimizi gösterdiğim gibi yapıyoruz. Şimdi bu noktaya kadar gösterdiğim gibi öreceğiz. Buraya gelişte hemen ipimizi kesip daha sonraki aşamalarını örmeye devam edeceğim. Evet, görmüş olduğunuz gibi bakın kenarını bitirdik ve bu şekilde tabanımızı hazırladık. Şimdi bunun üzerine şöyle bir küçük parça daha örmemiz gerekiyor. Bakın ben bunu yaptım, öncesinde hazırladım. Zaten tabanını nasıl yaptığımı göstermiştim. üç sıra beyaz olarak ördüm. Bakın şöyle yakından göstereyim. Daha sonra beyazımızı kestikten sonra yeşil ipimizi bağlayıp bir sırada yeşille ördüm bakın. Şimdi yeşil yapraklarımızı yapacağız. Onun öncesinde böyle bir hazırlık yaptım. Toplamda bakın dört fıstık. dört sıra olarak ördük küçük parçamızı. Şimdi bunun üzerine artık yapraklarımızı yaparak e, tabanımıza zeminimizi birleştirme işlemlerini yapacağım. Yeşil ipimizi aldım. Buradaki bakın dilim aralarındaki herhangi bir dilimin arasındaki zincir boşluğuna ipimizi sabitliyorum. Öncelikle bir fıstık yaptım, kapattım. Daha sonra tepesine bir boşluğa aynı yere tekrar ikinci fıstığımızı yapıyorum ve kapattım bakın. Bir zincir çektim, işimizi çevirdim. Şimdi önce bir tane tek fıstık kapatıyorum. Sonra üçlü fıstığımızı yapıyorum. Bakın tepesine, dibine ve yanına üçlü olarak fıstığımızı kapattım. Şimdi hemen arttırmamızı yapıyoruz burada. Tepesine bir fıstık, dibine bir fıstık, ikisini bir kapattım. Tekrar çeviriyoruz bakın. Şimdi burada eksiltme yapıyoruz bu sıramızda. Önce bir fıstık yaptım. Bakın kapatmadan yanından bir fıstık yapıyorum. İkisini bir kapattım. Eksiltmemizi burada yaptık. Tekrar tepesine bir, dibine bir ve üçüncü fıstığımızda yanına üçlü olarak fıstığımızı topluyorum.
Tekrar çevirdim. Bakın fıstık sayımız burada iki olmuştu. Eksiltme yaptığımız için burada geri teke düştü fıstığımız. Şimdi yine eksiltmemizi yapıyorum. Önce buraya bir fıstık, bir fıstık da hemen karşısına ve ikisini bir kapattım. Bakın toplamda bir, iki, üç, dört sıra bu şekilde ördük. Tekrar çevirdim. Bir tane fıstığımızı buraya yapıyorum. Burayı tek fıstık olduğu için dört batım yapacağım. Daha dolgun, güzel görünsün diye. Fıstığımızı tek olarak yaptım, kapattım bakın. Şimdi zeminimizi alıyoruz. Burada bakın dokuzuncu sıramızın hemen şuradaki zincire bakın, şöyle göstereyim. Şu kısmına sabitleyeceğim. Şöyle tığımı geçirdim. Sabitledim bakın. Hemen fıstığımızın tepesine tekrar şöyle kaydırma tekniğiyle sabitliyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekip fıstığımızın şöyle dibine tekrar kaydırdım ve sabitleyip bir zincir çektim ve burada ipimizi kesiyorum. Birinci yaprağımızı bakın bu şekilde şöyle bir göstereyim. Sabitlemiş olduk. Şimdi hemen bir ikinciyi de yapayım başlangıcını. Tekrar bakın yanındaki boşluktan ipimi sabitliyorum. Aynı şekilde diğer tarafta ne yaptıysam aynısını yine burada da yapacağım. Önce bir tek fıstığı kapattım. Sonra da tepesine ve dibine ikili olarak fıstığımızı yapıyorum. Ve çevirip bu işlemin aynısını yapacağız. Ben aynı işlemi yapıp tekrar zeminimize birleştirme aşamasına tekrardan geleceğim. Evet, ikinci yaprağımızda bakın aynı şekilde ördüm. Tekrar bunu şimdi zeminimize birleştireceğiz. Yine aynı dokuzuncu sıramızdaki bakın zincire sabitliyorum. Hemen tekrar fıstığın tepesine şöyle kaydırma tekniğiyle iniş yaptım. Sonra zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Fıstığımızın dibine indim bakın. Bir zincir çekerek ipimizi burada kesiyoruz. Bu şekilde bakın iplerimizi de şöyle arkaya alacağım.
Bazen böyle uğraştırıyor acele edince. Bakın görüntülerimiz böyle olacak yapraklarımızın, pardon. Bu şekilde. Diğer şimdi dört tane daha bölümümüz var. Onlara da aynı şekilde yapraklarını yapacağız. Zeminimize birleştireceğiz. Daha sonra ortasında çiçeklerimiz var. Onların yapım aşamasını göstermeye devam edeceğim. Evet, görmüş olduğunuz gibi bakın yeşil yapraklarımızı bitirdim. Ortalarını da böyle güzel çiçeklerimizi yaptık. Şöyle yakından da göstereyim bakın. Her yaprağımızın arasına bu çiçeklerimizi yaptık. Her dilim ortasına oluyor bakın. Şimdi burada bir bölümünde bıraktım. Onu sizinle birlikte yapıp sizlere anlatacağım. Öncelikle ipimizi alalım. Burada bakın yeşil kısmında şöyle baktığımız zaman dört tane fıstığımız var. Orta kısmından ipimi sabitliyorum buraya. bir, iki, üç batımlı bir tane fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir çektim. Aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım, bir zincir çektim ve işimizi çeviriyorum bakın. Öncelikle fıstık tepesine bir tane fıstığımızı yapıyorum. Fıstıklarımızı üçer batımlı yapıyorum. Bir zincir çekip orta kısmına bakın, iki fıstığımızın ortasına bir fıstık daha yapıyorum. Tekrar bir zincir çektim. Sonraki fıstığımızın tepesine bir fıstık yapıyoruz bakın. üç tane fıstığımız oluştu. Bir zincir çektim, tekrar işimizi çevirdim bakın. iki fıstıkla başladık, üç fıstık oldu. Şimdi tekrar fıstığımızın tepesine bir tane fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir çektim, bir tane araya iki fıstık arasına yapıyorum ikinci fıstığımızı. Kapattım, bir zincir çektim. Sonra tekrar bir fıstık daha fıstık arasına yapıyorum boşluğa. üç oldu şimdi fıstık sayımız bakın. Bir tane de tekrar fıstığımızın tepesine dördüncü fıstığımızı yapıyorum bakın. Bir tane zincir çektim. Bu şekilde bakın iki fıstıkla başladık, üç oldu ve dört oldu. Şimdi bu yaptığımız bu çiçeğimizin bu ilk başlangıcını şimdi zeminimizi artık birleştirme aşamasına geldik. Şöyle sayalım. altı fıstık olan kısım, yani altı sıra olan altıncı sıramızın şöyle saydığımız zaman bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı fıstık olan zemin sıramızı birleştireceğiz. Böyle bu taraftan saydığımız zaman soldan bir, iki. iki fıstık burada dışarıda bırakacağım. Hemen e, yanındaki noktadan bakın şu şekilde Tığımı geçirerek ipimi buraya sabitleyeceğim. Yerini anladınız. altıncı sıra ve altı fıstık olan kısımda şu şekilde bir zincir çekmiştim. Burayı sabitliyorum bakın. bir, iki, üç ve dört zincir çekiyorum şimdi. Bu yapmış olduğumuz sıramızın bir üstündeki sıra, yedinci sıramız, yani bir üstü burası. Onun hemen şöyle tekrar sayıyoruz. bir, iki, üç. Bu defa da üç fıstık bırakıyorum. Bakın bu tarafta, sol tarafında. Bunu da buradan şu şekilde önce gösteriyorum nereye yapacağımı. Buraya sabitleyeceğim. Şu şekilde bakın. Sağa doğru bir üst, bir üst sıramızda yedi fıstık olan kısımda üç fıstık kenarda bırakıyorum ve buraya sabitliyorum bakın. Sonra bir, iki, üç, dört zincir tekrar çektim. Bunu bakın yapmış olduğumuz fıstığımızın hemen yanı, bakın diğer yanına bu defa da şöyle aşağıya doğru bakın. Tekrar gösteriyorum. Bakın sabitlediğimiz fıstığımızın diğer tarafına aşağıya doğru burayı sabitleyeceğim. Sonra bir tane zincir çekip şöyle çeviriyorum işimizi. Bu yapmış olduğumuz bu çalışmanın hemen buradaki ilk fıstığın tepesine bakın. Şu şekilde sabitliyorum bakın. Şöyle bir zincir çekip sıkılıyorum. Bu şekilde şöyle bir göstereyim ne olduğunu bakın. Böyle bir görüntü oluşturduk. Şimdi bir zincir çekmiştim. Hemen fıstığımızın arasına geçiyorum. Sonra iki zincir tekrar çekiyorum. Bir fıstık daha diğerinin yanına geçiyorum bakın. İki fıstık bu tarafta, iki fıstık bu tarafta kaldı. Bir zincir çekip sıkılıyorum ve çeviriyorum işimizi. Hemen bulunduğumuz noktaya bakın, fıstığın ortasına bakın, iki sağda iki solda duruyor fıstığımız. Buraya bir tane tek fıstık yaptım, kapattım. Bir tane zincir çektim. Şimdi bir tane tepesine, bir tane aynı yere boşluğa bakın. Bir tane de hemen yanındaki diğer boşluğa geçiyorum bakın. Üçlü fıstık olarak topluyoruz.
Önce bir tek fıstık yaptım bakın, sonra da üçlü olarak fıstığımızı topladım. Şimdi tekrar aynı üçlü fıstık yapacağız. Tepesine, dibine bakın. Aynı yaptığımız noktaya. Ve üçüncü fıstığımızı da şu arada bakın bir zincir çekmiştim. Üçüncü fıstığımızı da oraya yapıyorum. Ve üçünü bir kapatıyorum. İkinci üçlü fıstığımızı topladık. Tekrar devam ediyorum. Tepesine bir. İkinci fıstığımızı bu araya, bir zincir çektiğimiz araya ve üçüncü fıstığımızda bakın dört zincir çekmiş olduğumuz yuvalarımız vardı. Oraya geçiyorum ve üçlü olarak topluyorum. Şöyle saydığımız zaman bakın bir, iki, üç, üç tane fıstığımız oldu. Şimdi burada bir artırma işlemi yapacağız. Tekrar tepesine bir, hemen bu boşluğa ikili olarak fıstığımızı bakın topluyorum. Ve ikisini bir kapatıp burada bir artırma işlemi yaptık. Şu an dört oldu fıstığımız. Şimdi tekrar bir fıstık buraya yapıyorum. Kapatmadan ikinci fıstığımızı buraya atlıyorum. Diğer boşluğa geçiyorum bakın. Tekrar bir ikili fıstık topladım bakın. Diğer boşluğumuza geçmiş olduk. Tekrar şimdi üçlü fıstık yapacağım. Tepesine, boşluğa ve üçüncü fıstığımızı da şu arada bakın bir zincir çekerek geçiş yapmıştık. Oraya yapıyorum. Üçüncü fıstığımızı üçünü bir kapattım. Şimdi tekrar bir üçlü fıstık yapacağım. Tepesine bir, aynı battığımız bu ara kısmına bir zincir çekerek yapmış olduğumuz araya iki ve üçüncü fıstığımızı da şöyle çeviriyorum bakın. Bu tarafta iki fıstığımız kalmıştı. Hemen fıstık arasına geçiyorum bakın. Üçüncü fıstığımızı da araya yaptım. Kapattım. Şimdi son bir üçlü fıstık daha yapacağız. Tığımı geçirdim. Tepesine bir, dibine bir, bakın. Aynı yaptığımız yeri yapıyorum. Ve sonuncu üçüncü fıstığımızı da ilk başladığımız yere bakın.
Üçünü bir kapattım ve üçlü fıstıklarımızı tamamladık. Şöyle sayalım bakın. Fıstığımızı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane fıstığımız oluştu. Çeviriyorum işimizi. Hemen ilk başlangıcımızı eksiltme yaparak başlıyorum. Bir fıstık yaptım kapatmadan. Bir fıstık da yanından alıyorum. Çiçeğimizin son sırası bu. Ve ikisini bir kapatıyorum bakın. Eksiltme yaparak başladık. Bir tane zincir çekiyorum. Şimdi zeminimizi tekrar birleştirme işlemi var. Şöyle bakın, önce bir tersten göstereyim. bir, iki, üç, dört. Dördüncü sıramızın tam şu noktasını bulacaksınız işimizin yüz tarafından. Ben şimdi önce tersten gösteriyorum. Arkadan sayın, gerekirse buraya bir işaret yapın. Yanlış yere bağlantı oluşturmamak için. Bakın şöyle şu kısmına sabitleyeceğiz. Tekrar çeviriyorum ben. Buradan sayacağım. iki, üç ve dört. Dördüncü fıstığımızın bakın burası. Şöyle ben de kaybetmemek için tuttum orayı bakın. Bir zincir çekmiştim fıstığı kapattıktan sonra bakın o köşeye, dördüncü sıramızdayız. O köşeyi şöyle bir sabitliyorum. Bir tane zincir çekip tekrar çeviriyorum. Fıstığımızın bakın tepesine geçtim. Bu şekilde bakın dördüncü sıramıza sabitlemiş olduk. Şimdi dört zincir çekiyorum. Bu fıstığımızın şöyle bir dibine iniyorum burada. Bir zincir çekip sıkılıyorum. Şimdi kaldığımız yerden çiçeğimizin ikinci katını devam edeceğiz. Sadece bu ilk bölümde birleştirme yaptım ve tığıma da geçiyor. İş toparlanıyor. Bunu düzeltmem lazım. Hemen bulunduğumuz yere bir fıstık. Kapatmıyorum. Bir fıstık da yanına yapıyorum. İkisini bir kapattım. üç tane zincir çekiyorum. Tepesine bir tane bakın böyle bir tomurcuğumuzu yaptık. Sonra tekrar dört zincir çekiyorum. Fıstığımızın dibine indim bakın. İkili fıstık böyle kapattık V şeklinde. Şöyle bir zincir çekip sıkılıyorum. Tekrar ilmeğimi genişletip bulunduğumuz yere bir fıstık, yanına bir fıstık, yine ikisini bir kapattım bakın V şeklinde. Tekrar üç zincir çekip tepesini tomurcuğumuzu yapıyorum. Tekrar dört zincir çekip tekrar fıstığımızın dibine iniyorum. Bir zincir çekip sıkılıyorum. Aynı şekilde devam ediyoruz. Bakın bir fıstık dibine, bir fıstık yanına.
Bu şekilde devam edelim. Bu yapmış olduğumuz bakın şu noktaya kadar çiçeğimizin üstüne bu şekilde böyle ikili fıstıklar yapacağız. Tepelerine tomurcuklarını yaparak köşe kısmında tekrardan zeminimize bir bağlantı oluşturup çiçeğimizi bitireceğiz. Ben köşeye kadar gelip tekrar geleceğim. Evet, bakın çiçeğimizi bu şekilde oluşturduk. Görmüş olduğunuz gibi sonuna kadar yaptım. Bakın sonunda yine iki tane ikili fıstığımızı yaptık. Bir tane zincir çektim. Tomurcuk yapmıyoruz çünkü tekrar zeminimize birleştirme yapacağız. Bu tarafta ne yapmıştık? Dördüncü e, sıramızın köşesini birleştirmiştim. Yine bu tarafta da şöyle sayacağım bakın. Yine bir, iki, üç, dört. Dördüncü kısmımızın bakın tam şöyle köşesine şöyle tığımı çıkarıyorum. Bakın. Tam burası bakın. Buraya şu şekilde birleştireceğim. Orayı hemen şöyle bir alayım. Bakın. Bir tane zincir çektikten sonra bu kısmını birleştirdim. Şöyle bir zincir çekip tekrar fıstığımızın tepesine geçtim. Bakın. Bir tane zincir çektim. Bakın bu şekilde birleştirdiğimiz nokta dördüncü sıra. Ve bir zincir çektikten sonra ipimizi kesiyorum. Şöyle elimizle düzeltelim. Bakın çiçeğimizi bu şekilde oluşturduk. Bakın çok güzel oldu. Her renge de çok güzel yakışır bu. Görmüş olduğunuz çiçeğimiz. Şimdi ipimizi hemen altına alacağım. Daha sonra onu temizleyeceğim. Şimdi ortasına tekrar bir çiçek çalışması yapacağız. Hemen onu da tekrardan size anlatımını yapmaya başlayacağım. Şimdi tekrar ipimi aldım. Bakın bu ortasında şöyle bakın burada altı fıstığımız var. Orta kısmına zincir olan yere ipimi sabitliyorum. Bu kenarında yapmış olduğumuz işlemden yapacağız. Ortası böyle boş durmasın diye amacımız. Buraya bir tane dört batımlı yapıyorum. Kapatmadan hemen diğer bakın zincir arasına şöyle göstereyim. Tekrar bir fıstık yapıyoruz. üç batımlı da yapabiliriz. İsterseniz dört e, kaba durursa. İkisini bir kapattım. Tekrar tepesine zincir çekip tomurcuğumuzu yapıyorum. Sonra da tekrar fıstığımızın boyuna göre dört zincir çekiyorum. Ben dibine iniyorum bakın. Tam battığımız yeri şöyle tekrar inişimizi yaptık. Bir zincir çektim, sıkıladım bakın. Aynı olduğumuz yere bakın. Tekrar bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan hemen diğer araya bakın şöyle geçiyorum. İkisini bir tekrardan kapatıyorum.
Bu işlemi şimdi size daha kolay yapmanız için bu aşamada değil de öncesinde yaparsanız, bakın tepesine yaptım tomurcuğumuzu ve dibine indim. Bir zincirle sıkıladım. Bu işlemi bu küçük parçamızı ördükten sonra, bu yeşilleri yapmadan önce şu yeşili bitirdikten sonra bu elimizde küçük parça durduğunda bu ortayı yapın. Ben onu ilk başta düşünemedim. Bu ortayı yapın. Daha sonra bu yeşilleri yapıp zeminimize birleştirip en sonunda bu çiçekleri yapın. Şimdi bu aşamada biraz sizi zorlayabilir. Ee, kolay olsun diye dediğim gibi zemine birleştirmeden bu küçük parçamızı, bu işlemi o zaman yapın. Daha kolay bir şekilde yapmış olursunuz. Ben şimdi dediğim gibi hemen o bulunduğumuz yere tekrar bir fıstık yapacağım. Kapatmadan bir fıstık da buradan alacağım. İkisini kapatıp tomurcuklarını yapacağım ve bu şekilde bu fıstıklarımızın etrafına bu işlemleri yapıp lifimizin son haliyle tekrardan gideceğim. Evet, görmüş olduğunuz gibi bakın ortasında bitirdim bu şekilde. Çok güzel oldu. Gayet güzel, e, emekli bir model oldu ama yaptığımız emeğe değdi. Çok güzel oldu. Şimdi bu ortalarına eğer elinizde varsa böyle, ister daha büyük olur, tüm inci de olabilir. Böyle benim elimde olduğu gibi yarım inci de olabilir. Bu çiçeklerimizin şöyle ortasına bakın. Birazcık bendeki inci çok büyük değil. Biraz büyük inci olursa daha iyi kendini gösterir. Bakın şu şekilde ortalarına da böyle birer tane inci dikelim. Bakın çiçeğimizin görüntüsü daha güzel oluyor. Her birinin ortasına böyle birer inci. Daha sonra ben dikiş yapacağım. Sizler e, tüm yuvarlak inci de olabilir. Yarım inci de olabilir. Daha büyük de olabilir. Kendini göstersin diye bakın. İnci diktiğimiz zaman daha güzel bir görüntüsü oluştu lifimizin. Şöyle tekrar göstereceğim bakın. Bu şekilde ben daha sonra incilerini de dikip lifimizi süslemesini bitirip e, tamamlayacağım. Ve bu şekilde lifimizi tamamlamış olduk. İnşallah beğenmişsinizdir. Boyutunu da şöyle göstereyim bakın. iki karış büyüklüğünde gayet güzel. Küçük bir lif olmadı zaten. Zeminimiz on sıralı olduğu için kenarla on bir sıralı bir taban oluştu. Gayet güzel, ideal bir boyutta oldu lifimizin büyüklüğü. Görüntüsü de gayet şık, çeyizlik, hediyelik, siparişte alabileceğiniz güzel bir model oldu. Şöyle tekrardan bir bakalım. Bu şekilde. İnşallah beğenmişsinizdir. Sizlere güzel, faydalı bir anlatım olmuştur. Tekrardan en kısa zamanda güzel bir model anlatımında buluşmak umuduyla. Hoşça kalın.